İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. 29-30-31 Mayıs Bundesliga tahminlerimizi sizlerle paylaşacağım. Umarım güzel bir hafta sonu ve güzel bir Bundesliga kapanışı olur Mayıs ayı için en azından. Bildiğiniz üzere geçen hafta iyi geçti diyebiliriz. Ondan önceki hafta da aynı şekilde Leverkusen'e baktığımız zaman yine formda bir şekilde ilerliyorlar. Freiburg evinde gerçekten çok güçlü ve son dönemlerdeki maçlarına ve istatistiklerine baktığımızda gerçekten çok iyi bir futbol oynayan Leverkusen'i ağırlayacak. Ev sahibi için zorlanacağı bir maç diyebiliriz. Lig genelinde çok istikrarlı bir ekip değiller. Bunu zaten aldıkları sonuçların grafiklerinde de net olarak görebiliyoruz. Orta sıralarda kendilerine yer edinme gayretindeler ve bunu garantilediler diyebiliriz. İçeride ve dışarıda oynadıkları maçlara baktığımızda ortalama aynı performans ve standartta oynadıklarını görüyoruz. Leverkusen ise deplasmanda ve içeride Freiburg'a göre çok daha diri, çok daha yüksek performans elde ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu zaten mevcut topladıkları puanlarda kendilerini ortaya koyuyor. İki takımda da oyunun gidişatını etkileyecek önemli bir oyuncu eksiği bulunmuyor. Biz bu 90 dakikanın sonucunu Leverkusen'in üstünlüğüyle neticelenir diyoruz. Ve bu maçla ilgili tahminlerimiz ise Leverkusen kazanır ve 2.5 üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bundesliga'da ikinci karşılaşmamız ise cumartesi günden olacak arkadaşlar. Türkiye saatiyle saat 16.30'da başlayacak olan karşılaşmada Wolfsburg evinde Eintracht Frankfurt'u konuk edecek. Çok dengesiz ve bir o kadar da iki takım için de önemli olan bir mücadeleyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Wolfsburg evinde çok üst düzey bir başarı oranına sahip değil ama öyle veya böyle puan anlamında bir şeyler toplamayı başarabiliyor evlerinde. Bunu neden bu şekilde ifade ettiğimize gelirsek bu takımın lig dışında ekstra Avrupa Ligi'nde de mücadele verdiğini hatırlatmak istedim. Ve genel anlamda bizim gözümüzde orta kalibrede bir takımdan fazlası değiller. Bu sezonun sürpriz bir şekilde çöküşten kurtulamayan takımı Frankfurt'a geldiğimizde ise deplasman karnesi oldukça zayıf ve hiçbir pozitif anlamda kıpırdama söz konusu değil. Aslına bakarsak kalite olarak rakibinden daha çok artıları her anlamda olan bir takım. Ancak taktik ve strateji yoksa teknik heyet olarak da ne yapmanız gerektiğine karar vermeyi bilmiyorsanız elinizde dünya karması da olsa sonuç alamıyorsunuz. Buna futbol tarihinde çok kez canlı şahitlik ettik ama tüm bu olumsuzluklara rağmen bu maçta ben Frankfurt'un doğru futbol oynayıp sonuca ulaşacağına inanıyorum. 0-2 çifte şans, Frankfurt takımının 1.5 gol üstü ve toplam gol 2.5 üst seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Bir diğer karşılaşmamız ise yine cumartesi günden olacak arkadaşlar. Mainz evinde Hoffenheim'ı konuk edecek. Türkiye saatiyle saat 16.30'da başlayacak olan karşılaşma için günün başka bir puan ve puanlar anlamında kıymetli maçlarından birisi de bu eşleşme diyebiliriz. Ev sahibi pandemi dönüşü lige iştahlı bir dönüş yapmıştı ve iki farkla geride olduğu maçta cesur oyununun sonucu ile beraberlik elde etmişti. Onun akabinde oynadığı maçlarda ise vasat futbola geçişini izlemek zorunda kalmıştık. Bakıldığında kadro olarak en kötü ligde 7 ve 10. sırada barajında gezebilecek bir yapıya sahipler. Ama bir önceki yorumumuzda belirttiğimiz gibi ne yapacağını bilmiyorsan sonuçlar kaçınılmaz oluyor. Hoffenheim ise genel olarak deplasman karnesi iyi ve iyi bir direnç var gözüküyor. Takım Avrupa Kupaları potasına oynuyor. Doğal olarak da her alınan puan kıymetli onlar için. Artı olarak bu maçta Hoffenheim'de özellikle ofans bölgesinde birkaç eksik var. Ben bu maçta çok gol olacağı kanaatinde değilim ve daha çok kontrollü bir futbol bekliyorum. İlk yarı beraberlik, toplam gol sayısı 2-3 gol ve ikinci yarı daha fazla gol olur seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bundesliga'da son tahminimiz ise pazar gününden olacak arkadaşlar. Türkiye saatiyle saat 16.30'da başlayacak olan karşılaşmada Mönchengladbach evinde Union Berlin'i ağırlayacak. Bize kalırsa ev sahibi açısından bu yoğun fikstürde önemli bir viraj diyebiliriz. Şampiyonlar Ligi hedefi anlamında maçın sonucu ciddi bir artı olarak takıma yansıyacaktır. Berlin ekibinin ise pek bir amacı bulunmuyor. Önlerindeki fikstüre baktığımızda bulundukları sırayı aşağı yukarı koruyabilecek düzeydeler. Maçla ilgili tahminimize gelecek olursak ev sahibi kazanacaktır. Mönchengladbach kazanır seçeneğini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Umarız Mayıs ayının kapanış anlamında Bundesliga'da güzel maçlar, tahminlerimizin hepsi gelir ve hepimiz güzel kazançlar elde ederiz. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Bahisteyiz4.com'a herkesi bekliyoruz. Aşağıya linkini de bırakacağım. Forumda gerçekten çok eğlenceli yorumlar, bizlerin tahminlerinin dışında sizlerin tahminlerini de görüyoruz ve hep birlikte tartışıyoruz. Çok iyi bir ortam söz konusu. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Herkese tekrardan bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.